Evet, çok güzel bir gündü, çok keyifliydi. Duygularınızı alabilir miyiz sizin de?
Yani şoktayım. Dün akşam bu saatlerde biz prova yapıyorduk ve bugünün, ertesi günün nasıl geçeceği konusunda o kadar çok ya enteresan bir şey vardı, ruh halim vardı. Heyecanlı mıyım, değil miyim, kaygılı mıyım? Her şey karışıktı. Bugün tam beklediğim gibi oldu. Bazı şeylerde uzamalar oldu ama maalesef oluyor. Ama konularıyla bugüne kadar hiçbir zirvede bu kadar farklı konudaki eşitsizlikler belki gündeme alınmamıştı. O açıdan çok mutluyum. Çünkü ben buradaki konuşulan tüm konuları yıllardır tek başıma herhangi bir destek almadan hayata geçirdim ve çok veri vardı elimde. Ben tek başıma eğer bunları yapabiliyorsam herkesin de yapabilme rol modelliğinin de çok önemli olduğunu düşündüm. 2016 yılında yazmıştım zirve yapmalı mıyım diye. Ama daha çok hikaye biriktirmem gerektiğini düşündüğüm için bekledim. Çünkü hikayesiz hiçbir şey yazamazsınız. Yani önce deneyimlemeniz gerekiyordu. Bugün de onun sonucunu gördük. Birliktelik benim için olmazsa olmazdı. Sabah da söyledim. Birbirine bu kadar yakın, birbirine bu kadar uzak olmamalıyız. Çünkü aynı amaç için çalışıyorsak birlikte birisi bizden daha iyi olabilir. Yetkinlikler, madem iş dünyası yetkinlikten bahsediyor, her STK'nın da kendine ait bir yetkinliği var. Yan yana gelip kendi yetkinliklerimizi eşit derecede koyduğumuzda çok daha büyük etkiler yaratabiliriz. Bu zirve onun da mesajıydı.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.